SAMSUNSPOR Ligi üçüncü sırada tamamlayarak önümüzdeki sene Avrupa Ligi'ne gidecek ve kuru kuruya gitmemesi açısından benim de aklıma çok değişik bir plan geldi. Biliyorsunuz Desire Doue Şampiyonlar Ligi finalinde adeta şov yaptı ve şu anda çok popüler bir futbolcu. Ben de Desire Doue'yi Samsunspor'a getirip onun üzerine de bir takım inşa edip Samsunspor'a bir Süper Lig ve Avrupa'dan da herhangi bir kupa kazandırmaya çalışacağım. Abi gördüğünüz gibi Doue'yi takıma ekledim. Transfer yapmadım. Direkt takıma ekledim. Ve SAMSUNSPOR gördüğünüz gibi beş yıllık kontrat imzalamış ve on yedi bin euro da maaş veriyor haftalık. Bunlar gerçekten iyi rakamlar. Şöyle takım arkadaşlarına baktığımız zaman Desire Doue bayağı yukarıda kalıyor. Müthiş bir dengesizlik var. Şimdi hemen takım planına geçeceğiz. Takımın dizilişinden başlayıp tüm futbolcularına kadar Desire Doue'nin üzerine bir takım inşa edeceğiz. Gördüğünüz gibi SAMSUNSPOR takımı dört iki üç bir geniş oynuyor. Ancak Doue'nin mevkisi gördüğünüz gibi sol kanat ve sağ kanat oynamaya uygun. Öncelikle ben dizilişimizi dört üç üç düz yapmak istiyorum. Ve şimdi Desire Doue'yi sol kanata koyabiliriz. Gerçekten müthiş duruyor ama takımda büyük bir dengesizlik var. Desire Doue'ye de iç forvet rolü vermek istiyorum. Ayrıyeten de daha fazla hücuma odaklanmasını istiyorum. Şimdi Doue'ye bir de gelişim planı vermemiz gerekiyor. Bunlardan en uygunu iç forvet gelişim planı olacaktır. Zaten hız ve dribbling özellikleri seksen üç ve seksen altı. Desire Doue'nin daha iyi şut çekmesi gerekiyor ve daha iyi pas atması gerekiyor. Şimdi tüm bunları tamamladığımıza göre transfer aşamasına geçebiliriz. Ancak Desire Doue'yi takıma kattığımız için her sene en fazla üç transfer hakkımız var. Çünkü kulübümüz bayağı zorlanacak Doue gibi bir futbolcusu olduğu için. Ve ayrıyeten de Desire Doue çok fazla gelişim sağlayacağı için onun zamanla maaşını karşılayamaz duruma gelebileceğiz. Bu nedenle onu takımda tutmak adına elimizde para olması gerekiyor. Çok fazla para harcamamız gerekiyor. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Öncelikle kaleci mevkisinden başlayalım. Okan Kocuk yetmiş üç overall'a sahip ve yirmi sekiz yaşında. İlk sezon Okan Kocuk'a kaleyi emanet edebiliriz. Ayrıyeten sol bek bölgesindeki Mark Bolla da yirmi altı yaşında ve yetmiş bir overall'a sahip. Aslında Samsunspor'un futbolcuları o kadar da yaşlı değil gibi duruyor. Diğer futbolculara da bakacağız tabi. Ama stoper hattında gördüğünüz gibi bir tek Van Drongelen var, yetmiş üç overall'da olan. Yunus Emre Çift ve Satka'yı da yedekte tutarız. Ancak Van Drongelen'in yanına daha iyi bir stoper getirmemiz lazım. Bedirhan Çetin ve Lorenzo Yegen'i de satıp para kazanmamız lazım. Hatta bizim için üç stoper yeterli olacaktır. Bu nedenle Satka'yı da satabiliriz. Zaten yirmi sekiz yaşında. Van Drongelen'i ilk on birde tutarız. Yunus Emre Çift'i de yedekte tutarız. Drongelen'in yanına da iyi bir stoper çektiğimiz zaman bu iş çözülür. Sağ bekte Zeki Yavru var ancak otuz iki yaşında. Overall olarak bizi bir sene daha götürebileceğini düşünüyorum.
Yedekte de Ali Tarkan var. Tabii ki yetersiz ama sağ bek bölgesi şimdilik kalsın. dört üç üç düze döndüğümüz için ne yazık ki merkezi defansif orta saha bölgesi artık bizim için kullanılmaz hale geliyor. Oyuncularımızı bakalım. Merkez orta sahaya döndürebiliyorsak döndürelim. Yoksa transfer yapmamız gerekecek. Güzel. Tait iki haftada merkez orta sahaya dönüyor. Ben Nezer de iki haftada dönüyor. Ayrıyeten asıl merkez orta saha bölgesinde oynayan Oliver Tikan var. Onu da ilk on birde tutarız. Carlo Holse var bir de yirmi beş yaşındaki, ona da bir bakalım. Evet, o yetmiş iki haftada oluyor. Bu yetmiş iki hafta boyunca onu da yedekte tutabiliriz diye düşünüyorum. Onun haricinde Muhammed Ali Özbaskıcı'yı yollara ayırıyoruz. Celil Yüksel'le de yollarımızı ayırıyoruz. Ayrıyeten sol orta saha mevkisini oynayan Emre Kılınç var. Onu da sol kanat gelişim planı vermemiz lazım. Hemen bakalım kaç haftaya sol kanata geçiyor. Evet, iki hafta gayet iyi. Emre Kılınç da Desire Doue'nin yedeği olacak. Ve sağ orta sahada da oynayan iki futbolcumuz var. Bunlardan biri Kingsley Chandler ve Abnor Musa. Onlara da sağ kanat gelişim planı vermemiz gerekiyor. Güzel, bu da iki haftada. Chandler da iki haftada geçiyor. Ve Musa da iki haftada geçiyor. Muja diye yazılmış ama Musa diye mi okunuyor bilmiyorum. Yanlış telaffuz ettiysem kusura bakmayın. Ve geldik santrafor bölgesine. Santrafor bölgesinde ilk on birde oynayacak futbolcumuz Mandil Maggi olacak. yirmi altı yaşında, yetmiş iki overall var. Bu oyuncular bayağı da dediğim gibi yani yaşlı futbolcular değil. Bayağı geliştirebileceğimiz futbolcular. Yedeğinde de Landry Dimat oynayacak. yetmiş overall'a sahip. Ercan Kara'da zaten kiralık olarak göndermişiz. Onun da geri gelmesine gerek yok. Evet, diğer bölgelere baktığımızda en önemli sıkıntının sağ bekte olduğunu görüyoruz. Bu nedenle de sağ beke daha iyi bir futbolcu getirmemiz lazım. Ve bu sezonda kendimizi yormayacağız. Bir stoper bölgesine, bir de sağ bek bölgesine transfer yapacağız. Zeki Yavru'yu da yedeğe çektiğimiz zaman gayet iyi. Ve tüm bunları yapmak için de üç milyon euroluk bir transfer bütçemiz var. Futbolcuları satacağız. Gerekirse serbest futbolculardan ilerleyeceğiz. Kadromuzu, takımımızı, kulübümüzün bütçesini çok zorlamadan transferlerimizi yapacağız. Stoper bölgesine faslı futbolcu Abu Ahmet'i getirmeye çalışacağız. yirmi yaşında, yetmiş beş overall'ı var. Ayrıyeten sağ beke İsrail Reyes'i getirmeye çalışacağız. yirmi dört yaşında, yetmiş beş overall'ı var. Ve bir de kaleye de getirebilirsek en son Luis Malagon'u getirmeye çalışacağız. Ahmet'e formayı giydiriyoruz. Hız kesmeden diğer transfere geçelim. Oyun, satacak oyuncularımız var. Onları sattıktan sonra bu serbest futbolcuları rahat bir şekilde alırız ancak onlar da başka bir kulüple sözleşme imzalayabilir. O yüzden alabildiğimizi al- almamız gerekiyor. O da tesislerimize geliyor. Hoş geldin diyelim kendisine. Ve kaleci transferimizi de tamamladık. Bütçemiz beş yüz yirmi yedi bin euroya kadar düştü. Ama olsun, güzel transferler yaptık. Bu sezon Avrupa Ligi'nde mücadele edeceğiz. Bunun için bu transferler çok önemliydi. Ve kadromuzun son hali ise bu şekilde gözüküyor. Daha ilk sezondan Desire Doue'nin performansını merakla bekliyorum ben de sizler gibi. Bakalım yeni dizilişiyle, yeni futbolcularıyla SAMSUNSPOR ilk sezonunda Avrupa'ya da gidiyoruz. Neler yapabilecek? Tüm hazırlıklarımızı tamamladık. Hız kesmeden ilk sezonumuzun sonuna geçelim. Ve sezon sonunda Desire Doue'li SAMSUNSPOR Ligi dördüncü sırada tamamlamış. Bence konumumuz müthiş ve ayrıyeten Beşiktaş ve Galatasaray'dan daha az mağlubiyet sayımız var. Fenerbahçe doksan üç puanla şampiyon olmuş. Üçüncü sıraya kadar zorlayabilmişiz aslında. Ancak beraberlik sayımız fazla. Ziraat Türkiye Kupası'nda yarı finalde Fenerbahçe'ye altı bir elenmişiz. Ve bu sezonda Avrupa Ligi'ni yirmi altıncı sırada tamamlayarak ne yazık ki eleniyoruz. Aslında şöyle baktığımızda sekiz puana sahip beş takım var. En kötü bir beraberlik fazla alsaymışız. Ta yirmi ikinci sıralarda playoff'a katılabilirdik. Ve finalde de Manchester United Atletico Bilbao eşleşmesi var. Manchester United kupayı alıyor. Bir de genel istatistiklere bakalım. Yeni kalecimiz Malagon seksen overall'a yükselmiş bu arada. Takımımızın en fazla gol atan futbolcusu Mandil Maci. yetmiş üç overall'a yükselmiş. otuz bir gol beş asisti var. Ve ardından da yeni futbolcumuz DESIRE DOUE seksen dört overall'a yükselmiş. yirmi iki gol ve yedi asisti var. İlk sezonda bence müthiş bir istatistik. Ardından Muja on dörde üç, Tikam on ikiye sekiz, Tait sekize dokuz. Diğer futbolcuların da istatistikleri bu şekilde gidiyor. Evet, ilk sezonumuzu güzel bir şekilde tamamladık. Ardından dördüncü sırada tamamladığımız için de Konferans Ligi'ne, hatta Avrupa Ligi playofflarına da katılabiliyoruz sanırım. Hız kesmeden ikinci sezon hazırlıklarımıza geçelim. İkinci sezon için on milyon euroluk bir bütçemiz var. Ve bu da kadromuzun son hali. Bence güzel bir şekilde gelişmeye devam ediyor. Özellikle de defans hattımız gayet iyi. Geçen sezon serbest futbolculardan gelen üç futbolcumuz da gayet iyi gelişim göstermiş. Bu sezon odaklanacağımız nokta antrenörler olacak. Antrenörlerimizi atamamız gerekiyor. Eğer onlardan para kalırsa merkez orta sahaya daha iyi bir daha iyi bir isim getirmek istiyorum. Böylelikle Desire Doué'nin arkasında daha sağlam bir orta saha olursa bence o da buna çok sevinecektir. Evet, şöyle ben hızlıca yerleştirebildiğim kadar antrenör yerleştirip geleyim. Evet, şöyle en fazla zaten altı tane antrenör yerleştirebiliyordum ve altısını da kullandım. Ve geriye de sekiz milyon euroluk bütçemiz kaldı. Bunun için ise aklımda iki isim var. Birisi eski takım arkadaşım Mayulu. on dokuz yaşında, yetmiş overall'ı var. Ancak gördüğünüz gibi dokuz milyon dört yüz bin lirayı gözden çıkarmamız lazım. Bizim şu anda sekiz milyonumuz var. Aynı şekilde bir diğer, o da Fransız milli takımından takım arkadaşı Boaddi var. O da aynı şekilde. Bunun içinse bir diğer, bu da Fransızmış, Flavien Tait'i takımdan göndermemiz gerekiyor. Sezon sonu futbolu bırakıyor zaten. Transfer listesine ekledik. iki virgül yedi milyon euroluk bir piyasa değeri var. Eğer onu satabilirsek o iki futbolcudan birini alabiliriz. Tait'i satmadan bir takasla denemek istedim. Gördüğünüz gibi sekiz milyon dört yüz bin euro istiyorlar. Ayrıyeten sonraki satıştan da yüzde on dört pay istiyorlar. Yetmediği için başka bir şeyler teklif etmemiz lazım. Sonraki satıştan payı biz şöyle yirmiye çıkaralım. Ardından Santrafor Ercan Kara'yı da verelim. Üstüne de yedi milyon teklif edelim. Bakalım ne diyecekler. Evet, sekiz milyon dört yüz binde ısrarcılar. Ne olacaksa olsun abi, yüzde yirmi beş satış payı verdik.
Ve sekiz milyon euro son teklifimizi yapacağız. sekiz milyon iki yüz bin istiyorlar abi. Bu sefer de yedi milyon beş yüz bin teklif ediyorum. Sonraki satıştan da yüzde yirmi beş. Abi ben düşürüyorum, onlar çıkarıyor. yüzde on altıya dokuz milyon altı yüz bin istediler. Olmayacak gibi ama biraz daha zorlayacağım. Bu sefer bunu kabul etseler bile Mayulu'ya maaş verirken anlaşamayabiliriz. Teklif yapıyorum. Hayır abi, düşmüyorlar ne yazık ki. Maalesef şu anda başaramadık. Görüşmeyi sonlandırıyoruz. Bir kez de Baudadi için deneyeceğim. Tait'i yine verdim. Üstüne de yedi milyon euro teklif ediyorum. sekiz milyon yedi yüz bin artı yüzde dokuz pay istediler. yedi milyon beş yüz bin artı sonraki satıştan yüzde yirmi beş pay veriyorum. Abi düşmüyorlar. sekiz milyon altı yüz bin artı sonraki satıştan yüzde yirmi bir pay istiyorlar. Anlaşamayacağız gibi yine görüşmeyi maalesef sonlandırıyorum. Futbolcu satmamız lazım. Ve bu arada katıldığımız hazırlık maçı turnuvasını kazandık. iki milyon altı yüz bin gelir elde ettik. Bu süper oldu. Ve bir de üstüne Ercan Kara'yı da Los Angeles Galaxy'ye bir nokta üç milyon euroya sattık. Ve şu anda tam tamına on üç milyon euroluk bir bütçemiz oldu. Evet, şimdi daha güçlü bir şekilde geldik. Öncelikle sekiz milyon euro artı sonraki satıştan yüzde on beş pay teklif edeceğim. sekiz milyon dört yüz sonraki satıştan da yüzde on üç pay istediler. Sonraki satıştan payı yüzde on altı yaptım ve sekiz milyon iki yüz bin euro teklif edeceğiz. Ve kabul ettiler sonunda. Ve Desire Doue'nin takım arkadaşı Mayulu'yu da kadromuza kattık ve hoş geldin diyor kendisine. Eminim Desire Doue şimdi daha fazla mutlu olmuştur. Gerçekten bizim için müthiş bir transfer oldu Mayulu. Şu şekilde Mayulu'yu da orta sahaya koyduk. Ayrıyeten Benazer de yedekte kalacak. Mayulu'ya bir de oyun kurucu gelişim planını verelim. Ve ikinci sezon için tüm hazırlıklarımızı yaptık. Antrenörlerimizi getirdik. Bir de Mayulu'yu transfer ettik. Artık hız kesmeden ikinci sezonun sonuna geçebiliriz. Ve sezon sonunda ligi ikinci sırada tamamlıyoruz. Desire Doue artık farkını ortaya koymaya başlamış. Fenerbahçe yine şampiyon olmuş iki sene üst üste. Trabzon üç, Galatasaray dördüncü. Osimhen de gittikten sonra bayağı dağılmış. Beşiktaş daha fazla da dağılmış. Ziraat Türkiye Kupası'nda son on altıda Kasımpaşa'ya elenmişiz. Ve Galatasaray Fenerbahçe derbisi olacak finalde. Bu sezonda konferans ligine gidiyorduk ama Avrupa'da istediğimiz başarıyı bir türlü yakalayamadık. Grupta herhangi bir galibiyetimiz bile yok. Finalde de Galatasaray Rapid takımıyla eşleşmiş. Her an konferans kupasını alabilir. İstatistiklere geldiğimizde Malagon seksen bir overall'a yükselmiş. kırk sekiz maçta on bir kere kalesini gole kapatıyor. Takımımızın en fazla gol atan ismi dediğim gibi Desire Doue olmuş. Takımı bayağı taşımış. kırk sekiz maçta yirmi sekiz gol sekiz asisti var. otuz altı gole direkt katkı, katkı vermiş. Mandil Maci on dokuz gol iki asist üretmiş. Muja on bire dört. Holse ona iki. Tait sezon sonu emekli olmasına rağmen sekiz gol yedi asist üretmiş. Ardından şöyle Mayulu yeni transferimiz yetmiş dokuz overall'a yükselmiş. yetmiş dört iken almıştık. Artı beş gelişmiş. Müthiş, yirmi yaşında yetmiş dokuz overall'ı var. üç gol on asist üretmiş. Diğer futbolcularımızın da istatistikleri bu şekilde gidiyor. Şöyle takıma da baktığımızda bayağı yine süper gelişimler var. Ahmet yetmiş dokuz olmuş. Mayulu müthiş gelişmiş ya abi gerçekten. Tabi Doue'de Mayulu gelince arkasına İleriye daha fazla gitmeye başladı. Evet, çok iyi işler yapıyoruz. Ligi ikinci sırada tamamladık ve yeniden Avrupa Ligi'ne döndük. Avrupa Ligi'nde mücadele edeceğiz. Bu nedenle hız kesmeden üçüncü sezon hazırlıklarımıza başlayalım. üçüncü sezon için on bir milyon euroluk bütçemiz var. İkinci olduk. Bütçe çok az. Transferlere geçmeden önce takımımıza dokuz oyuncunun sözleşmesi yakında bitiyor. Bir sene kaldı. Onları bir yenileyelim. Geriye ne kadar bütçemiz kalıyor bakalım. Ona göre transfer yaparız. Evet, yeniledim geldim ve hiçbir şey değişmemiş. on bir milyon euroluk tekrardan bütçemiz var. Bu sezonki hedefim de sağ kanata daha iyi bir futbolcu getirmek olacak. Bu sezonda ne yazık ki kısıtlı bütçemizden dolayı serbest futbolculardan transfer yapmaya karar verdim. Stoper bölgesine de bir transfer yaptım. Alberto Romero'yu getirdik on dokuz yaşında. Ayrıca merkez orta sahaya da Theo Müller'i getirdik. yirmi yaşında yetmiş dört overall'ı var. Sağ kanada da on yedi yaşındaki Arjantinli Carlos Canales'i getirdik. Ve en son olarak da sol beke on altı yaşındaki Mosquera'yı getirdik. Evet, bu sezonda takımımıza genç isimleri ekleyerek yolumuza devam edeceğiz. Her birine de birer gelişim planı uyguladım. Daha fazla beklemeden üçüncü sezonumuzun da sonuna geçebiliriz. Ve sezon sonunda Süper Lig'de beş puan farkla şampiyon oluyoruz. Zaten geçen sezon bunun sinyallerini bayağı bir vermiştik. Ligde en az gol yiyen takım da biziz tabii ki. Ve iki mağlubiyetimiz var. Ziraat Türkiye Kupası'nda kazanmışız. Hem de penaltılarda dört bir. Malagon bayağı iyi işler gerçekleştiriyor kalecimiz. Ve bu sezon Avrupa Ligi'ndeydik. üç sezonun ardından gruplardan çıkmayı başardık. on birinci sırada tamamlamışız. Playoff'ta F C S B takımını dört üç elemişiz. Ardından son on altıda da Bologna'yı üç iki elemişiz. Çeyrek finale kadar yükseliyoruz. Ancak çeyrek finalde Feyenoord'a üç iki yenilip elenmişiz. Çeyrek finalde bizim için bayağı bir başarıdır. üçüncü sezonumuzda Doğa ile beraber çeyrek finali gördük. Finalde de Frankfurt Dortmund'u iki bir yenerek kupayı almış. Ve kadromuzun son hali Desire Doue yirmi bir yaşında doksan overall'a yükselmiş. Mandil Maggi de çok iyi performans gösteriyor. yetmiş yedi overall'da ve yeni sağ kanat futbolcumuz, abi artı kaç arttı bilmiyorum ama on sekiz yaşında yetmiş dokuz overall'a yükselmiş ilk sezonundan. Bir diğer yeni transferimiz Müller, o da yetmiş yedi. Mayulu seksen üçe yükselmiş. Bir diğer yeni stoperimiz Romero yetmiş dokuz. Sol bekimiz Mosquera da yetmiş dört overall'da. Bir de istatistiklere bakalım. Takımımızın en golcü futbolcusu Mandil Maggi olmuş. Artı iki overall'la yetmiş yedi overall'da otuz sekiz gol iki asist üretmiş. Ardından yedi overall yükselmiş Canales yirmi dokuz gol yedi asist üretmiş. Müthiş bir transfer oldu bizim için. İlk sezondan müthiş bir uyum yakaladı. Ardından Desire Doue yirmi sekiz gol on altı asistle takımımızın en çok katkı veren futbolcusu. Ardından Holse geliyor on bir gol on asist. Ardından Mayulu dokuza sekiz. Ardından Müller beşe dört.
Ardından sağ bekimiz Reyes iki gol on bir asist üretmiş. Ahmet seksen overall'da. Diğer futbolcularımızın da istatistikleri bu şekilde gidiyor. Malagon da altmış maçta on üç kere kalesini gole kapatmış. seksen üç overall'a yükselmiş. Evet, ligde şampiyon olduk. Avrupa'da çeyrek finali gördük. Seneye Şampiyonlar Ligi'ne gidiyoruz. Desire Doue'nin alışık olduğu bir yer. Hız kesmeden dördüncü sezon hazırlıklarına başlayalım. dördüncü sezon için transfer bütçemiz on sekiz milyon euro. Hala istediğim seviyelerde değil. Şampiyon olmamıza rağmen bütçemiz çok düşük. Ve bu sezonda yine takımın yaşlı futbolcuların yerine daha genç futbolcular eklememiz gerekiyor. Sol kanatta Emre Kılınç'ın yerine daha genç bir sol kanat getirmemiz lazım Desire Doue için. Ayrıyeten merkez orta sahaya da Oliver Nite, Oliver Tikam'ı satıp daha iyi bir orta saha ve ayrıyeten de kaleci Malagon'un yedeği olarak da daha genç bir kaleci getirmemiz lazım. Bunları yine serbest futbolculardan mecbur kalırsak yapabiliriz. Bu sezonda mecbur dört transfer yaptım. Sattığımız futbolcularda Tikan ve Okan Koçuk. Paris Saint Germain'den öyle bir orta saha almışız ki on altı yaşında yetmiş altı overall'ı var. Victor Ferreira müthiş bir orta sahamız olacak. Ayrıyeten kaleye on dokuz yaşındaki yetmiş beş overall'lık Baral'ı yedek olarak getirdik. Sol kanada Fontaine'i getirdik yedek olarak. Ve en sonunda Santrafor'a Alvaro Riveiro'yu getirdik. on sekiz yaşında yetmiş dört overall var yedek olarak. Ve bu da kadromuzun son hali. Öyle bir orta saha yetişiyor ki müthiş. Bak yirmi bir yaşında, yirmi bir yaşında ve on altı yaşında gelişim planlarını ayarladık. Dördüncü sezonumuzun sonuna geçeceğiz artık. Desire Doue. Aslında bu transferlerin hepsini Desire Doue getiriyor. Paris Saint Germain'den yapıyoruz fark ettiyseniz. Hepsi Desire Doue'nin için. Ona öyle bir kadro kuracağız ki Samsunspor'da ilk hedefimize ulaştık. Süper Lig'i kazandık. Şimdi sırada tek ve en büyük hedefimiz kaldı. Onun için hız kesmeden dördüncü sezonun sonuna geçelim. Sezon sonunda yine şampiyonuz. Bu sefer dört puan farkla kritik bir şekilde yeniden şampiyon olmayı bilmişiz. Zira Türkiye Kupası'nda son on altıda Göztepe'ye elenmişiz. Final Başakşehir Trabzon arasında. Ve bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde mücadele ediyorduk ve lig etabını yirmi birinci sırada tamamlayıp playoff'a çıkmışız. Playoff'ta P S V'yi beş üç elemişiz. Ardından son on altıda Liverpool'a dört üç elenmişiz. Ve finalde Manchester City Leverkusen arasında geçecek. İstatistiklere geldiğimizde takımımızın en fazla gol atan ismi Desire Doue. on dört numarayı giyiyormuş bu arada. Forma numarasını da değiştirelim. Şöyle yedi numara verelim ya Desire Doue'ye. Kaptanlık pazubandını da veririz. otuz bir gol on yedi asist üretmiş ve doksan iki overall'a yükselmiş. Daha henüz yirmi iki yaşında. Bu doksan dokuza kadar gider. Ardından Canales artı dört overall'la on dokuz yaşında seksen üç overall müthiş bir sağ kanatımız var. yirmi bir gol on iki asist. Mandil Maci Samsunspor'un orijinal futbolcusu bizimle beraber hala devam ediyor. yetmiş dokuz overall'a yükselmiş ve her sezon müthiş performans gösterdi. Bu sezonda yirmi bir gol üç asist. Ardından Mayulu seksen altı overall on üç gol sekiz asist. Diğer merkez orta sahamız Müller on bir gol iki asist. Sağ bekimiz Reyes dört gol beş asist. Stoperimiz iki gol üç asist atmış. Ardından bakıyorum şöyle diğer yeni stop, diğer yeni merkez orta sahamız seksen overall'a yükselmiş ilk sezondan. Victor Ferreira ve iki asisti var. Ve kadromuzun son hali ise bu şekilde. Dediğim gibi orta saha müthiş şekilde geliyor. Stoper hattı da bir yandan çok güzel gelişiyor. Sağ kanat zaten müthiş. Solda Desire Doue. Dördüncü sezonumuzda yine Süper Lig şampiyonluğu yaşadık. Ayrıyeten de Şampiyonlar Ligi'nde son on altıya kadar çıkabildik. Her sezon üstüne koyarak devam ediyoruz. Hız kesmeden beşinci sezon hazırlıklarına geçelim. Transfer bütçemiz beşinci sezonda da hala çok kötü. yirmi üç milyon euro. Bu sezonda sol beke Mosquera'ya güzel bir yedek getiriyoruz. Abi Baran'a bak, yetmiş sekiz overall olmuş. Malagon'u geçecek. Neyse o yaşlanıyor zaten. Onun yerine de güzel bir kalecimiz olur. Ayrıyeten Van Drongelen'in yerine de yirmi dokuz yaşında daha genç bir stoper. Bu çok öncelikli değil ama bunu da düşüneceğiz. Ayrıyeten sağ bek Ali Tarkan uzun yıllar boyunca beş sezon boyunca bizimle oynadı ancak artık Reyes'e daha iyi bir yedek getirmemiz lazım. Ayrıyeten de Carlo Holse'nin yerine daha iyi bir orta saha getireceğiz. Transferlerimizi yine serbest futbolculardan yaptık geldik. Bu takımı Desire Doue için kurmuştuk. Onun etrafında bir kadro oluşturmak için başladık yola. Stoper bölgesine Barreira'yı getirdik. Sağ beke Fontana'yı yedek olarak, merkez orta sahaya müthiş bir futbolcu bulduk yine on altı yaşında Lambert'i getirdik. En sonda sol bek yedeği olarak Niklas Welch'i getirdik takas yoluyla. İlk on birimizde zaten değişen bir şey olmadı. Yaptığımız transferleri yedek takımı daha gençleştirmek adına yaptık. Gördüğünüz gibi Desire Doue orada duruyor. Şöyle kaptanlığı da artık Desire Doue'ye verelim. Takım onun takımı, gördüğünüz gibi futbolcularımız gelişecek, gelişmeye devam edecek ve Desire Doue ile hız kesmeden beşinci sezonun sonuna geçelim. Sezon sonunda bu kez Galatasaray bizden şampiyonluğu almış. Daha az mağlubiyet sayımız var ancak çok fazla berabere kalmışız. Ancak Ziraat Türkiye Kupası'nı Galatasaray'dan almışız. Bu sezonda lig etabını altıncı sırada tamamlamışız. Çok iyi. Lider Barcelona. Son on altıdan Nice takımını altı beş yenmişiz. Çeyrek finale çıkıyoruz Samsunspor'la. Ancak çeyrek finalde Dortmund'a beş dört elenmişiz. Gerçekten adım adım gidiyoruz. Önceki sezon son on altı. Bu sezon çeyrek final bayağı gelişiyoruz. İstatistiklere geldiğimizde Malagon seksen yedi overall'a yükselmiş ama yaşı artık otuz iki. Baran yetmiş dokuz güzel. Onun yerini alacak kapasiteye yavaş yavaş geliyor. En fazla gol atan futbolcumuz kaptanımız Desire Doue. otuz gol on iki asist. Ardından Mandil Maci. Abi sen ne iyi oynuyorsun adam. Her sezon yirmi beş golün üstünde katkı veriyor. yirmi yedi gol iki asist ve seksen iki overall'a yükselmiş. Ardından Canales seksen yedi overall müthiş. on sekiz gol on bir asist. Ferreira orta sahamız seksen beş overall on sekiz yaşında on gol dokuz asist. Mayulu doksana ulaşmış sekiz gol on asist.
Müller de seksen iki, altı gol, iki asist. Diğer futbolcuların da istatistikleri bu şekilde gidiyor. Bir de takımın genel haline bakalım. Ve takımımızın son halde bu şekilde abi müthiş. Gerçekten orta saha seksen beşin üstünü görmeye başlayacağız. Stoperler de bayağı iyi. yirmi iki yaşında, yirmi beş yaşında gayet iyi. Tabii ki dokunacağımız birkaç nokta olacak. Şampiyonlar Ligi kupasını istiyoruz. Hız kesmeden altıncı sezon hazırlıklarına başlayalım. Bu sezon için transfer bütçemiz otuz yedi milyon euro. Diğer sezonlara göre bayağı iyi. Ancak bu sezon çok da transfer yapasım yok. Özellikle santrafora daha iyi birisini getirebilir miyim diye düşündüm. Ancak Mandil Maggi şu anda gayet iyi performans gösteriyor. Birkaç sene daha bizimle beraber kalacak. Yalnızca Canales'in yedeği olarak Muja gördüğünüz gibi şu anda otuz yaşında, yetmiş dört overall'a sahip. Onun yerine daha genç bir isim alıp altıncı sezonun sonuna hızlıca geçebiliriz. Sezon sonu abi yine Galatasaray şampiyon olmuş. Bu kez de bir puan farkla Galatasaray'la işler bayağı bir kızışıyor. Ziraat Türkiye Kupası'nda da Galatasaray Fenerbahçe finali var. Biz bakalım son on altıda Fenerbahçe'ye elenmişiz. Ve bakalım bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde ne yaptık? Lig etabını on altıncı sırada tamamlıyoruz. Galatasaray üçüncü sırada tamamlamış. Ardından playoff'ta Rennes takımını üç bir elemişiz. Güzel. Ama abi son on altıda gelen takıma bak, Barcelona'ya altı iki kaybetmişiz. Bayağı şanssızlıklar yaşıyoruz. Ve finalde de Real Madrid, Real Sociedad var. Çok garip. İstatistiklere geldiğimizde Doe doksan dörde ulaşmış. otuz dokuz gol yedi asist. Muazzam. Mandil Maggi yirmi iki gol üç asist. Bu sezon biraz düşmüş artık. Yaşlandı. Canales seksen dokuz overall, on sekiz gol sekiz asist. Ama diğer futbolcularımızın istatistikleri bana biraz düşük geldi. Takımcı oynayamamışız. Bu da takımımızın son hali. Bayağı overall'lar bayağı iyi. Ama şanssızlıklar yaşıyoruz. Şu anda seksenin altında futbolcumuz ilk on birde yok. Ama artık işleri şansa bırakmamak adına yedinci sezon hazırlıkları için bayağı dikkatli olmamız gerekiyor. Hız kesmeden hazırlıklarımıza başlayalım. Bu sezon kırk bir milyon euroluk bir bütçemiz var. Güzel. Bu sezon artık bizi altı sezon boyunca götüren Mandil Maggi ile yollara ayırma zamanı geldi. İşi artık şansa bırakamayız. Çok iyi bir bitirici santrafor getirmemiz lazım. Doe sürekli Mandil Maggi'nin önünde kalıyordu. Yani ona rağmen bir santrafor bu şekilde olmamalı. Çok iyi performanslar gösterdi ama ancak şu anda takımımız için yetersiz. Ayrıyeten Malagon otuz üç yaşında ama seksen sekiz overall var. Onunla bir sezon daha gideceğiz. Tek yapmamız gereken daha iyi bir santrafor getirmek. Ve Napoli'den Zimmermann'ı getirdik. Mandil Maggi'yi takasladık ve üstüne de yirmi milyon euro koyduk. yirmi dört yaşındaki Alman forveti almamın nedeni alıp geliştirebileceğim bir santrafor almak istedim. Genç.
Ve bu adaylar arasından da en iyisi Zimmerman'dı. Zimmerman'ı da kadromuza ekledik. Çok fazla gelişeceğini umuyorum. Hız kesmeden yedinci sezonun sonuna geçelim. Sezon sonunda iki sene sonra yeniden Süper Lig'i kazanıyoruz. Ancak Galatasaray şampiyonken beşinci sıraya kadar gerilemiş. Ziraat Türkiye Kupası'nda da Beşiktaş'la eşleşmişiz. Ve bakalım bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde ne yaptık? Lig etabını on ikinci sırada tamamlıyoruz. Lider Real Madrid. Playoff'ta Strasbourg'u altı bir elemişiz. Son on altıda Liverpool'u üç iki elemişiz abi. Çok iyi. Ve çeyrek finalde de Manchester United'ı beş üç elemişiz. Bu kez yarı finale kadar yükseliyoruz. Abi yarı finalde ilk maçı iki bir kaybetmemize rağmen deplasmanda Atletico Madrid'i üç bir yenip toplam dört üç skorla finale çıkıyoruz. Real Madrid'le finale kadar kalmışız. Gerçekten biraz da şans işi olmuş ama finaldeyiz. Ve geldik finale. Kadromuzun son halini görüyorsunuz. Orta saha cayır cayır yanıyor. Stoper hattımız da bayağı iyi. Malagon seksen dokuz olmuş. Zaten kanatlarımız müthişti. Biz bir de Zimmerman'ı transfer ettik. Bakalım yedi sezon boyunca bekledik. Beklediğimiz şeye şimdi kavuşabilecek miyiz? Hızlı simülete basalım. Ve sonunda Şampiyonlar Ligi finalinde Real Madrid'i iki bir yenerek Şampiyonlar Ligi kupasını alıyoruz. Gollerimiz de iki kanadımızdan gelmiş. Canales ve Desire Doue'den yine bir Şampiyonlar Ligi finalinde golünü attı. Sırada Beşiktaş'la Ziraat Türkiye Kupası maçımız var. üçte üç yapabiliriz. Hızlı simülete bastık yine ve Beşiktaş'ı da bir sıfır yeniyoruz. Gol sağ kanat futbolcumuz Canales'ten gelmiş. Ve yedinci sezonda tüm hedeflerimize ulaşmış oluyoruz artık. Şampiyonlar Ligi kupasını da kazandık. Şöyle bakıyorum. Süper Ligi üçüncü kez kazanıyoruz yedi sezonda. Gerçekten Desire Doue'nin üzerine bir kadro kurduk. Hızlıca bir de istatistiklere bakalım. Gol krallığında sağ kanat futbolcumuz Canales var. Coşmuş bayağı, yirmi sekiz gol atmış. Yeni santraforumuz Zimmerman üçüncü sırada. Asist krallığında ise Beşiktaş'tan Salas var. Bizden Desire Doue ikinci sırada, Mayulu üçüncü sırada. Ve gol yenmeyen maçlarda bizden Malagon dördüncü sırada yer alıyor. Şampiyonlar Ligi gol krallığında Jan Boni var Juventus'tan. Bizden Desire Doue var beşinci sırada. on gol atmış. Asist krallığında ise Rangers'tan Baron var. Bizden Mayululu ikinci sırada. Ve gol yenmeyen maçlarda da bizden bakalım. Kalecimiz Malagon nerelerde? Bayağı aşağıda, on beşinci sırada. Genel istatistiklere geldiğimizde Canales takımın en fazla gol atan futbolcusu. doksan iki overall'a yükselmiş bu arada yirmi iki yaşında. otuz altı gol, on üç asist. Zimmerman artı bir overall'la seksen dört, otuz üç gol, bir asist üretmiş. Ve Desire Doue doksan dört overall'a sahip, otuz bir gol, on beş asist. Mayulu on üç gol, on yedi asist. Ve Herrera seksen sekiz overall'a yükselmiş, altı gol, yedi asist. Gerçekten muazzam bir kadro oldu.
Ve diğer futbolcularımızın da istatistikleri bu şekilde gidiyor. Evet, sizlerle beraber tam yedi sezon önce Desire Doue'nin üzerine kurulu bir kadro oluşturmaya başladık. Ve sonunda yedi sezonun sonunda hem Süper Lig'i hem de Şampiyonlar Ligi'ni kazanıp tüm hedeflerimizi tamamladık. Umarım SAMSUNSPOR gerçekte de Avrupa'da çok başarılı olur. Videoyu izlerken umarım keyifle seyretmişsinizdir. Sizden kanala abone olmanızı ve videolarımı beğenmenizi istiyorum. Sizlerin sayesinde daha fazla büyüyebiliriz. Daha fazla içeriklerle görüşmek üzere. Hoşça kalın, FIFA ile kalın.